Var short.
Kalabalık.
Anladım.
Hepsi girdi, hepsi hepsi hepsi.
Ay! Let's go!
Helal.
Oy ananı avradını lan.
Oy oy oy.
Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan.
Lego neler yapıyorsun sen?
Lego neler yaptı Lego? Ultisi de açtı.
Gonna smoke heaven.
Okay, lamp one.
Dead lamp.
Okay,
One backside.
Toilet one as well. Dead.
Dead.
I come round with you. Hold on. Let's peek together.
Okay, don't peek. Dead.
Okay, plant now.
Okay, I'm gonna plant now. Oh my god, I'm so fucking good, man.
I'm gonna pretend to be the planter. You just hide.
Wait, wait, wait. I have camera. I will.
Yeah. I gave you a gun.
Adam burada A P.
Nerede? He.
C var. Operatör. Vurdu ya.
Oba! <laughs> Oy!
Geriye alalım Muka'yı. Bırakmayacağız onlara. Olmaz.
A P var.
A P nerede?
Öldü. Bir tane daha var içeride.
Öldü. Bir var mı?
Nereye bakayım bilemedim.
yetmiş sekiz vurdum. Ee, iki tane geliyor kanka. Çok iyisin. Çok iyisin. Harika.
Aman. Helal be oğlum be.
Dönüp H S zaten ya. Önümde yürüyordun.
Bir düşman kaldı.
Niye ikiye üç oynuyorsun? Gitsene üç. Gir gir T P gir. Window'dayım. Uf, helal lan Window'da git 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 başka yok, kaldır beni. Lan Window'da sağındayım, sağında.
Tamam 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 amına koyayım tamam.
Lan kaldır lan. Ultim var amına koyayım. O değilim ben. O değilim ben. Niye onu kaldırıyorsun? Ben başkasıyım. <laughs> Helal lan sana. Are you big player? Are you big player?
Çekilin yolumdan. Ya bu el ultilik benim.
Ay. Oha lan ne oldu? Ya sağ gelmiş ya, ben anlamıyorum ya.
Hey, salayım mı?
Helal.
Ya salmama gerek yok ki, alıyor zaten.
Diyorum Heaven'a cross'luyum.
Ananı sikeyim.
Nice oğlum.
Be oğlum.
Abi inanılmaz ya.
Oy! Oy! Ka oğlum!
Pushing. Ah, it's already seen.
Link one.
Sağından bekle, sağına bakıyorum. Hey, one more, nice.
Can you survive maybe rest?
Nice. Arkandayım, rezleyebilirsin.
Info, I think it's, he might come la like later on. I'm peeking with you.
Garage, garage.
Oh my god, well fucking played.
İki ulti buradalar.
Geldim geldim.
Oh! Onu ne uğradın?
Oo, çok iyi.
Kanka senin arkandan hemen uçacağız.
C dörtten hasar yemeyin.
Çorba alayım kanka, ondan sonra oyna.
Go go go.
Kırın kanka şurayı.
İnanılmaz.
Ben elli hertz ya. elli.
What?
Aha, pink de çıktı.
What?
Öyle durumlar.
Eksi artı Lego mu yoksa abi A P'de?
Radiant olmamız var diyor.
At
Tam at arkasına girelim, at.
Bak bak ne yazmış, gel gel. El başlamış beyler.
Ya bak smoke'tan ölüyorum ya. Lan!
Kanka bana niye ulti atıyorsun koyayım ya?
Kanka pardon, adam sandım lan.
Burada Cypher da var.
Oha, herkes burada abi.
Ben oraya kör atıyorum.
At. Bitti.
Kör oldular. Of of Gamze abla ne yaptın?
I don't think he has. I think you can ult A.
Fine.
If he's go A.
Ten seconds left.
Do it, do it, do it, do it, do it.
Bro!
Oh my god.
Bro, what?
seksen yedi
Lamba.
Dikkat dikkat.
V S'niz yok mu ulti?
Oy.
Ay.
Yap oğlum.
İnşallah geçmemiştir arkama.
Hamam yok.
Short var ama.
One enemy remaining.
Lan sana.
Flawless.
Maybe C.
Smoking bottom of C.
Titriyecekler.
Oh fuck. They're not coming.
Bir düşman kaldı.
Adam çaldı.
Bu hileydi işte bak. Bu tam bir hileydi moruk.
Çaldı mı?
Kanka.
Ultim de var ha beyler.
Dönebiliriz. Dönebiliriz. Burası üç, üç oldu burası.
Öldü. Girdik ama. İki tane daha var. İki. Aa ölmedi mi? O nasıl ölmedi? Oğlum nasıl ölmedi o? Açıklasanıza bana. Nasıl ölmedi?
Biri.
Ben çok seviyorum. Var bir tane daha var.
Oğlum hile miyim lan?
A mı dönsek?
Ağzına smoke attı, flash'ı da oraya attı. Helal.
Evet.
İkisi de arkasıydı galiba. Pencereye baksana.
Bomba mitte, bomba mitte. Bakıyorum.
Tamam, tamam pencere bak pencere.
Bakıyorum.
Pencere var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
O da pencerede.
Nice.
Wow mate. Wow mate.
Site boş. Öldü bura.
Close Bucky.
Take down that. One more. Nice.
Dead. Short one.
Bu neymiş be böyle?
Sakin ol kardeşim.
Beş benim, beş benim, beş benim. Benim beşincim. Benim. Benim. Nerede?
Kur bombayı kur. Al, al hadi al ace al.
Üçüncüye.
Bir dakika. Arkama çalışacağım.
Yeah!
Adam kör vurdu. Buna ne demeli?
Tamam var.
Çanta yolda.
Ha, ezik.
Sen öyle diyorsan hadi taşıyalım. Al taşırmaz sana.
Oyna oyna
Oynayalım hızlıca.
Aynen aynen. Düş.
Bir şey.
Kalk lan inşallah bomba ölür.
Görevin daha bitmedi.
Çok da şunu.
Lan yaşıyorum.
Helal.
Patlayın orada.
Çekilin yolumdan. Yolda.
Geri zekalı.
Söndü.
Neredesin amına koydum? Keral'le Sos'tan mı tanışıyorsunuz? Hayır kanka. <laughs> Amına koydum yapma. <laughs> O ne amına koyayım? Aa oğlum kulaklığı siktim, dur daha kulaklık gelmedi.
Abi indirdiğim şeye bak.
<laughs> Bununla mı uğraşıyorsun abi orada ya?
Saçlar içtim ona.
Abi saçları ne zaman kesiyorsun abi?